Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle Minecraft SkyWars oynuyoruz. Yanımda Anıl var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Aa, ya şimdi proluk başka bir şey, anlıyor musun?
Anlıyorum. Sen neredesin lan?
Ben mi?
Yine.
Ben adamdayım.
Adam nerede? Bakayım şöyle. Aha.
Daha kaçtı.
Lan düşüyordum ha. Dur bakayım şöyle.
Aa, demir kılıcım var. Anne. İyi.
Ne zaman açacağım videoyu?
Vallahi bilmiyorum, çıkarsa bu akşam atarım herhalde ben.
Kısa oluyor zaten SkyWars. Aa, adam bir tane vurdum.
SkyWars kısa, aynen kısa olduğu için güzel oluyor.
Oh. Oğlum 30 bir tane bak.
Beyler, artı bu videoyu izliyorsanız şimdi bu videoya artı
Allah.
15 like gelirse bir dahaki video facecam'de.
Oo. Facecam yok ki sende.
Var. Neyine yok salak.
Oo güzel.
Hem de HD.
Bacak. Markası ne?
Hadron. <laughs>
<laughs> Kaç para? 10 lira.
İki kişi indirdim aşağı. Arka arkaya.
Serdar gel ortaya, rahat et, tamam mı? Geldim.
Ne ortaya geleceğim lan? Bana ne oğlum?
Aa, öldün işte.
Hayır salak, ölmedim.
Ama canın az.
Hayır. Full.
15 canım var. Yeah. 15 canım var yani 7,5 kalbim var dostum. Şunu al.
7.5 son bir kalp kaldı işte canımın dolmasına.
Ya oğlum bu video çıkar ya. Bir part yap.
Aynen, bu video çıkar. Bu videoda çok iyi daldım çünkü.
Adam kendini bok çuvalı zannetti lan.
Kim?
Bir de ona. Ben ölüyorum, ben ölüyorum Serdar, ölüyorum.
Sen ortadasın değil mi?
Ölüyorum Serdar. Aa ne ölmesi lan, adamı rekledim. Ölmek ne ya? Ölmek kim, ben kim, değil mi?
Yani. Çünkü sen kimin arkadaşısın? Benim arkadaşımsın.
Aha dur dur. Sen misin ha?
Kim? Ben geliyorum. Anıl sakın vurma bak, sakın.
<laughs> Yok oğlum, video niye vurayım?
Sakın, video çıkacak bak şimdi. Video çık.
Ha video çıktı oğlum video çıktı ki. İşte şurada bir tane Alex var, onu öldürelim, çıktı.
<laughs> Yumurta alayım mı lan?
Hangisini?
20 tane yumurtam var.
Salacağım oğlum ben, sen videosun çünkü.
Tamam. Tamam.
Ama bu pişliği yapmadan salmayacağım.
Lan hayır, sakın ha.
Yapacağım. Yapmalıyım. Hadi bay bay. Adios.
Aleos.
Bir part daha gireceğim mi?
Girerim. De iki video çekeceğim yani. Depolayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.